Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve şu 800 kupaya gelene kadar Rosa ile jeton yarışı oynayacağım arkadaşlar. Çünkü Rosa ile daha kolay oynuyorum ben. Kardeşim çekilin, çekilin, çekilin ya. Tamam. Aa, hı. Karakter hareket etmedi. Heh, 3 tane attık. Onlar da bir tane atmış. Biz 3 tane attık. Arkadaşlar, burada oyunu bilmeyenler varsa burada benim şu anki olduğum modda şuradaki nasıl göstereyim? Şuradaki şeyleri tamamlamaya çalışıyoruz ve 3 tane şey yaptık. Biz. Onlar da 3 tane atmış arkadaşlar. Kazıcım, keşke ultini doğru düzgün bir yerde kullansaydın diyorum. Kardeşim, atsanıza şu jetonları. Sabahtan beri ben oynuyorum oyunu. Ay sen de şöyle bir git. Sinirlendim. Arkadaşlar şu an oyun eşit yani ne yapacağız bilmiyorum. 13, 12. Ay yo, öndeymişiz. 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya kaybettik. Son dakika, son dakika, son dakika, son dakika nasıl kaybediyoruz? Hayır. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bir maça girdim. Bugün o 800 kupa olacağım arkadaşlar. İnat ettim.
Şöyle sen git kardeş şuradan. 8 bit karışma canım benim. O nasıl girmedi? Pardon? Pardon da o nasıl oraya girmedi acaba? Heh. Löyleciğim sen de bir tane al. Evet, şimdi tekrar bir tane atmaya gidelim. Canım benim, çekilir misin? Çal! Aha, aha. Kaybedeceğiz. Şunu almam lazım, şunu almam lazım, şunu almam lazım. Charlie at şunu, at vallahi, vallahi terlik geliyor ha. Kazandık. Çok stres yaptım. Kardeş bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben biraz kasıldım. Şimdi 792 şey kupa. Şimdi 800 yapmaya çalışacağız. Ve bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Rosa'yı geçtim. Rico'ya, Rico'dan Belle'ye geçtim. Yani bu tur kaybetmek istemiyorum. <laughs> Gaz. Gaz. Canım benim. Canım benim. Ne olur. Atıyor, atıyorlar, atıyorlar. Tamam. Sıkıldım ya. Hadi. Artık ne yapsam, ben öldüğümde videoyu mu durdursam ya? Aslında mantıklı olabilir.
Hadi hadi. Gaz atma. Bir tane kaldı. Kazanacağız. Canım benim, yürüsene. At. Hı. Heh. Şimdi amacımıza geldiğimize göre hangisini seçeyim? İyi oynadığım bir tanesini mı alsam? Yoksa Gus'ı mı alsam? Dur, 8 bit. Son çare 8 bit. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.